Selam. Ben şu an şeydeyim. Çarşıda annemin bir bizim dernek vardı. Oradayım. Burada deneme çözüyorum. Şimdi size de vlog çekmek istedim gece.
Arkadaşlar ben şimdi Türkçeyi bitirmeme bir soru kaldı. Soru soruyorum. Ondan sonra matematiğe devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, daha yeni İstanbul'da altı nokta iki büyüklüğünde deprem olmuş. Yani burada İstanbul'dan izleyenler de olabilir. Yani geçmiş olsun. Yani diyecek başka bir şey bulamıyorum. Ben de işte annem, benim teyzem oradaydı. İşte annem falan telefonu getir falan dedi. Ben de yanlarına gittim. Sonra derse devam etmeye karar verdim. Orada deprem hisseden, deprem yaşayan herkese geçmiş olsun dileyim. Söylüyorum. Sesim biraz kısık olması gerekiyor çünkü. Yani orada şey yapıyorlar, ders dinliyorlar. Benim sesim o yüzden biraz kısık. Devam edelim o zaman.
Evet, selamlar, yine ben. Evet. Ben çünkü eve geldim. Denememi kontrol ettim. Kaç yanlış olduğunu söyleyeceğim. Toplam beş yanlışım var. Yani iyi değil bence. Bilemiyorum. Bursluğa gireceğim. Zaten beş yanlış iyi. Ya iyi değil de yani sınır en fazla beş yanlış zaten kazanırım herhalde diye düşünüyorum. İnşallah. Evet arkadaşlar, böyle bir gözlük aldım kendime. Onunla bir giriş yapmak istedim. Yani aslında çok büyük ama yine de beğendiğim için aldım. Arkadaşlar çok e, vlog çeker, yani vlog çekeceğim ama çok ders çalışma vlogları çeker miyim bilmiyorum. Bu üç gün çekerim ders çalışma vlogları. Sonra ders çalış çok sonra çok çalışmam herhalde. Nedeni yani zaten bursluluk bitecek. Bursluluk biteceği için çok bir şey yapacağımı düşünmüyorum. Ve ben bugün yüz elli çözeceğim. yüz çözdüm, yüz elli daha çözmem gerekiyor. Ya siz diyeceksiniz ki şimdi bursluluk niye bu kadar öne- önemsiyorsun? Niye bu kadar şey yapıyorsun? Önemli buluyorsun? Çünkü abi ben para kazanmak için değil de genellikle şöyle. Yani ben çalışkan olarak çalışkan olarak değil de yani. Nasıl desem? Yani kazanmak istiyorum yani normal bir sınav yani. Kazanmak istersiniz ya sınavı. Aslında yani kendime almak istediğim şeyler var. Onları kendi paramla almak istiyorum. Hem de yani kazanmak istiyorum yani anladınız siz zaten. Bu şekilde bayağı istiyorum kazanmak. Onun için de bayağı çalışmaya gayret ediyorum. Bu arada yani saat iki saatte çözerim yüz elli soruyu. yüz yirmi dakika. iki saat yüz yirmi dakika yüz elli soru. Seslere hiç aldanmayın. Annem gibi ses çıkarıyorlar. Geçelim.
Bu arada size aldığım kaynağın şeyini yapacağım. Göstereceğim yani nasıl beğendiğim bir kaynak. Bursluluk için göstereceğim. Tabii bu sene çok bunu bitiremezsiniz ama diğer seneye şey yaparsınız. Alabilirsiniz isterseniz bursluluk için. Evet arkadaşlar, şöyle bir kitap. Fenomen P Y B S. Ee, iki bin yirmiden iki bin yirmi dörde çıkmış sorular ee, ve iki sorular. İki sorular dediğimiz yani buna benzer sorular, çıkmış sorular, benzer sorular. Burada mesela yani tüm dersler var. Toplam burada yüz seksen civarında bir sorular var. Ee, dört yüz seksen çıkmış soru. bin üç yüz altmış dört ise iki soru. Yani benzer sorular. P Y B S, Fenomen'in çıkardığı P Y B S kitabı. P Y B S ne anlam geldi bilmiyorum. Parasız yatılılık ve bursluluk sınavıymış. Ee, ben altıncı sınıfım bu arada, yeni söylüyorum bunu. altıncı sınıf olduğum için altı ne olabilir? Bunun ama diğer şeyler de var. yedi var, sekiz var, beş var. beş, altı, yedi, sekiz. Ortaokulun hepsi varmış. Yani öyle görünüyor. Ve burada yani ben çok beğenerek çözüyorum. Ben bunu bir iki üç hafta kala aldım bu kitabım. iki üç hafta kala ve bursluluğa kadar bitirmeyi düşünüyorum. Onun için fazlasıyla çözüyorum bundan. Ee, bu şekilde. Bir size göstereyim içi nasıl. Yani bir kısa bir tanıtım olarak algılayın şunu. Mesela konu konum. Mesela sözlükte ve sözcük gruplarından yüz soru var. O şekilde yani deneme gibi değil. O sorudan bir tane, o sorudan bir tane, o sorudan bir tane değil de konu konu. Mesela bu konu başlığından yüz soru var. Ondan sonra geliyorsun cümlede anlıyor. Cümlede anlamdan yüz soru var diye varsayıyor. Metinden yapıya geliyorsun. Metinde yapıdan yüz soru var bu şekilde. Sonra mesela e, din kültürü de var bu arada. Hepsinden var. Din kültüründen çok fazla soru yok aslında. E, din kültüründen elli bir, seksen civarında soru var din kültüründen. Diğerlerinden fazlasıyla var yani. Her konudan bayağı var. Her konu başlığından fazlasıyla var. Yeniden fazlasıyla dedim. Yani bu şekilde çok güzel bir kitap. Ben kullanıyorum ve severek kullanıyorum. Yani, yani şunu şey olarak düşünün. Şey yaptığım için yani reklam olarak düşünebilirsiniz. Tanıtım. Yani bu şekilde bir kitap çözüyorum. Denemem de göstereceğim. Bu da P Y B S burada. P Y B S herhalde bursluluk sınavı için olan kitapları P Y B S deniliyor. P Y B S beş deneme. İçinde beş tane deneme var. Ve ben beşini de çözdüm. Zaten bursluluğa çok az kaldı. altıncı sınıf. Ben bunu pazar günleri çözüyorum. Pazar günleri saat onda kalkıyorum. Aynı bursluluk sınavı şey gibi çözüyorum. Ama bugün pazar günü çünkü yazı sınav var. Cumartesi günde ben bir tane dershanenin sınavına gireceğim. Onun için de bugün yapmak istedim. Bugün okullar olmadığı için.
Mesela şöyle denemeler var içinde. Bursluluk sınavı denemesinin farklı sorular hali yani. Aynı şey. Çok bir değişim yok. İçinde beş tane deneme var bu arada. Yani bu şekilde. Bir kitap. Bunu da bursluluk için aldık zaten. Aldım. Onlarla bursluluk için ayrıyeten bir şey almadım. O diğerleri ise e, şey ya normalde çözdüğüm kitaplar. Bunlar bursluluk ayrıyetiyle aldık. Evet. Arkadaşlar telefonun şarjı az olduğu için yani size çok şey yapamadım. Çok az saniyeler e, gösterebildim. E, yani görüşmek üzere. Bu görüşmek üzere diyorum. Bu video bu şekildeydi arkadaşlar. Bu arada bu benim ilk videom. Bunu yeni söylüyorum. E, adımı zaten başlıktan görmüşsünüzdür. Sevde. Yani altıncı sınıfa gidiyorum bu şekilde. Yani görüşmek üzere o zaman. Görüşürüz. Bay bay.